Arkadaşlar merhaba. Bugün burada benim babaannem var. Onunla birlikte pembe kutudan ne çıkarsa yap challenge oynayacağız. Şöyle yanlarımızda da şöyle göstereyim. Benim yanımda da 5 tane 5 bardak su var. Her bilemediğimizde bir bardak su içeceğiz. O zaman başlayalım. Ben başlayayım mı? Ya da taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas. Ben kazandım. 15 saniye aralıksız kahkaha at.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bitti benim görevim. Şimdi sen çek. Kardeşim de geldi, o yüzden videoyu bir duraklattık. Tek ayak üstünde 5 kere dön.
<laughs>
<laughs> Sen yapabilecek misin?
Bunu ben yapamayacağım. Onun için ben bir bardak su içeyim.
Su içeceğim.
Tamam.
Hemen pas ettin.
Tamam.
Pes ettin. Su seçmek yok. Ne olacak bilmiyorum arkadaşlar.
Susamıştım. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Sen de sıra.
Arkadaşlar, rakibin eşek olsun, sen de üstüne çık.
Ya. <laughs>
Vazgeçsem mi acaba arkadaşlar?
Evet, su iç sen su iç. Su iç.
İçeyim mi arkadaşlar? İçeyim bence. Bir de babaannemin ayağı kırıldı. O yüzden biraz cıcık yapamayabilir. Ben kendim için düşünmüştüm bunu ama.
Oh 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 çok güzel. Tamam. Şimdi ben mi çekiyorum? Çekeyim bakalım.
İçtim arkadaşlar.
Evet.
Dur onu ben okuyayım. Benim yazım birazcık okunmuyor.
<laughs> Evet.
Bir çorba kaşığı limon suyu iç. Ben bunu istemiştim ya.
Ay.
Of. Arkadaşlar ben hemen limon suyu alıp geliyorum. Ya da içmeyeceğim.
Sen bilirsin.
Hayır, sen içeceksin. Sen içeceksin.
Ben içemeyeceğim.
İçemeyeceksin. Çok güzel.
Hayır. Bir bardak limonlu su içemeyeceğim Pelin'cim.
Tamam.
Şu anda içemeyeceğim. Aslında severim de.
Suyla birlikte de içebiliyorsun. Suyla birlikte de içebiliyorsun istersen. Ama içeyim.
Sadece suyu mu içsem?
Hı.
Hepsini bitireceksin. Ben de o arada çekeyim arkadaşlar. Ablacığım durur musun? Bardakları dökme. 2 su bardağı su iç.
<laughs>
Yani bilmiyorum ki ne yapayım.
Yani
2 su.
iki su bardağı su içmezsen kağıtta yazılı bir bardak mı içmen gerek?
Hı hı.
Tamam, bir bardak. Yapmıyorsun onu, bir bardak içiyorsun.
Ama sonunda çok büyük bir sürpriz olacak. O yüzden fazla şey yapmasak iyi olacak.
Tamam.
Seninkilerden içeyim.
Tamam. Şöyle vereyim ben sana.
Arkadaşlar bu arada herkese eşit yaptım.
İki bardak mı vereceğim?
Hı hı.
Pelin'cim al bakalım.
Kardeşim oradan sorular soruyor. Kim diyebilirsiniz.
Acele etme istersen.
Midem suyla doldu.
<laughs>
<laughs>
3 bardak içmiş olduk Pelin'cim. İkimiz de.
Yok, bunlar sayılmıyor. Bunlar challenge'den olduğu için ben su içmiş sayılmıyorum. Ceza olarak sayılmıyor. Ben bir bardak su içtim.
Yalnız bir bardak daha su içme çıkarsa ben içemeyeceğim. Midem doldu.
Birazcık buradakilere dökersin, öyle içersin arkadaşlar. Biz daha yemek yemediğimiz için fazla su içemiyoruz. Birazcık döküp biraz içersen olabilir. Bitti arkadaşlar. <laughs> Şimdi sen yapabilirsin. Sen benim yerime çekersin ablacığım, tamam mı?
Şimdi.
Ben onu okuyayım. 10 saniye rakibin ayağını gıdıklasın, sen gülme. Eğer gülersen bir bardak su içiyorsun.
Tamam.
Ver ayağını. <laughs>
<laughs> Masanın altından gıdıkla.
Dur. Tamam.
Sen 10'a kadar say. 10 saniye.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Başardım.
10 saniyeden sonra gülerse bir şey olmuyor arkadaşlar.
Oh,
Ablacığım şimdi olmaz. Sen benim yerime çek bakalım. Bir tane çek.
onu ablaya ver.
Bana ver ablacığım. Sen okuyamıyorsun ya.
Okuyabiliyorum.
Ablacığım ama bana ver bak.
Dur bakalım otursun ne okuyacak.
Ayağı dıdıtla su iç.
Ay. <laughs> Ayağı dıdıtla su iç.
<laughs> 30 saniye nizami bir şey
Şekilde.
şekilde tek ayak üstünde dur.
Evet.
Arkadaşlar birazcık kağıtları sığdıramadım. O yüzden fazla okuyamadım. Evet arkadaşlar, duruyorum. Nizami bir şekilde dediği böyle sallanmadan. Sayıyorsun değil mi? 30 saniye duracağım arkadaşlar.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Şöyle ayağımı da. Ay. Arkadaşlar şimdi ben yapabildim. O yüzden su içmiyorum.
Ben çekiyorum. Son iki tane kalıyor zaten bunlar.
Evet. Tamam.
Bir tekerleme söyle.
Tamam. Söyle tekerleme.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Tamam. Sen de tekerleme söyle. Ben ne söylesem? Ay. Ben de aynısını söyleyeceğim. Şimdi aklıma çünkü gelmiyor tekerleme. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklamasak, sarımsaklasak da mı saklasak?
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Oldu mu? Yok, olmadıysa bir bardak su içmek zorundayım.
Oldu oldu, güzel oldu. Bu bir tane kaldı. Ben çekiyorum onu.
Hı hı.
Sonra sana yok. Bitti yani.
Evet, yok.
Evet. Şu okunamayan yazını bir okur musun?
<laughs> Bir diş sarımsak ye. Arkadaşlar bir diş sarımsak yiyeceğim. Arkadaşlar biz yanlışlıkla yani bir tane daha varmış, görememişiz onu. Şuymuş. Şimdi sarımsak aramaya gitti babaannem. Ben de arkadaşlar bunu şey yapacağım. Bir tane daha limon suyu, yani bir tane daha limon suyu iç yazmışım. Bu sefer de yine bir çorba kaşığı limon suyu iç yazmışım. Ben de bir çorba kaşığı limon suyu içeceğim. O zaman ben limon alıp geleyim. Evet. Arkadaşlar şimdi sarımsak getirdik gördüğünüz gibi. Şimdi sen yiyebilirsin.
Sen limonu ne zaman yapacaksın?
Arkadaşlar evet, limon çıkmıştı, bana söylemiştim.
Bakın sarımsak yiyorum.
Su içebilirsin. Birazcık sudan yardım alabilirsin. Arkadaşlar ben o zaman limonumu sıkayım geleyim. Arkadaşlar bakın şöyle bir çorba kaşığı limon suyu içiyorum. Allah.
Birden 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 iç. Hmm.
Evet. Çocuğuma. Çocuğuma.
Oh, ben de sarımsak kokuyorum çok kötü.
Evet, çocuğuma. Aç ağzını.
<laughs>
<laughs> Bakayım. Arkadaşlar burada videomuz sonlandırıldı. Eğer bu videoyu çok beğenirseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Biz videomuzu bitiriyoruz burada. Herkese bay bay.